Bahaeddin Ögel'in anlatımına göre Türkler göğe tengri diyorlardı. Fakat göğü de yaratan kutsal ve yüce bir güç vardı ki bunun adı yine Tengri yani Tanrı'ydı. Göktürk yazıtları gökle yerin ve insanlığın yaratılışını anlatırken sözde şöyle başlıyordu. Yukarıda mavi gök, aşağıda yağız yer yaratıldığında ikisi arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlunun üzerine de atalarım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuşlar. Onların ağzından dinlediğimiz bu cümlelerden de anlaşılıyor ki Kök Tengri kendi kendine kutsal bir güç ve yaratıcı değildi. Onu da yaratan ve her şeyin üstünde olan bir güç vardı. Bunun için de göğe bir renkle sıfatlandırma yolu ile Kök Tengri diyorlardı. Herhalde yalnızca Tengri sözü bunların çok üstünde yaratıcı ve kutsal bir güçle ilgiliydi. Bu sebeple tarihçi Süryani Mikail, Anadolu Selçuklularının İslamiyet'ten önceki tek tanrılarından söz açarken Türklerin bu yüce tanrıya Kan Tengri yani Han Tanrı, en yüce tanrı dediklerini yazıyordu. Bu deyim Kang Tengri şeklinde de söylenebilirdi. Çünkü eski Türkçe'de Kang sözü baba ve en ulu ata için kullanılan bir deyimdi. Büyük Hun Devleti çağında Tengri sözü yalnız başına Çinlilerin en kutsal gücünü ifade eden Tien deyimini karşılıyordu. Çin İmparatoru da göğün ve Tanrı'nın oğluydu. Bunun gibi Büyük Hun İmparatorluğu'nun meşhur hükümdarı Mete'nin ünvanı da Tengri'nin oğluydu. Bu deyimler Çin'de zamanla değişikliğe uğramıştı. Çin imparatorları Göktürk Kağanlarına yazdıkları mektuplarında onlara artık kutsal Kağan demeye başlamışlardı. Bu sözü söylemekten maksadımız Türklerin göğün ve yerin üstünde olan tek ve güçlü bir tanrıya inandıklarını göstermek içindir. Türkler başlangıçta tanrı sözünü yalnızca yaratan tek tanrı için kullanırlardı. Sonradan anlamı genişlemiş ve her türlü kutsal ve büyük şeyler için söylenmeye başlanmıştı. Bu konuda Kaşgarlı Mahmut şöyle diyordu. Kafirler göğe tengri derlerdi. Yine bu adamlar büyük bir dağ, büyük bir ağaç vesaire gibi gözlerine büyük görünen şeylere de hep tengri adını verirlerdi. Bu yüzden bu gibi şeylere tapınır ve secde ederlerdi. Yine bu kimseler bilgin insanlara da tengrigen adını verirlerdi. Türkler göğün yaratılışı hakkında İslamiyet'ten önce ve sonra pek ayrı düşünmemişlerdi. Göktürk yazıtlarında Tengri güç verir, Tengri kut yani şans, devlet verir. Yanılanları yok eder ama bütün bunları yapan Tengri'nin nasıl ve kim olduğundan da söz açılmazdı. Tengri'nin şekli yoktu. Tengri kendine benzerdi. Göktürk yazıtlarında Tengri tek Tengri de diye deyimi geçmektedir. Bu deyimi Tanrı'ya benzer Tanrı diye açıklamak daha doğru olacaktır. Dede Korkut kitabında Deli Dumrul'un Tanrı için söylediği sözler de bir nevi Göktürk yazıtlarının devamı gibidir. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin, Göklü Tanrı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Üçte kalın.